Clinique'in allıklarını deneyeceğiz. İki renk seçtim özellikle. Bir tanesi çok soğuk alt tonlu bir pembe. on beş numarası. Diğeri de sıfır yedi Cola Pop rengi. Çiçek kalıbı harika gözüküyor gerçekten. on beş numarayla başlıyorum. Aşırı pigmentli değilmiş. Ben allıkların aşırı pigmentli olmasını sevmiyorum bu arada. Çünkü onları azaltma konusunda çok sorun yaşıyorum ve bana çok böyle allık allık yakışmıyor. Bayağı güzel bir renkmiş. Çok soğuk alt tonlu bir pembe. Ben sevdim bunu. Günlük hayatımda kullanabileceğim güzel bir renk. Şimdi asıl merak ettiğim buydu. Cola Pop rengi. Bu tarz allıkları böyle koyu bir makyajla çekmek istiyorum. Çok çok sevdiğim böyle çok değişik makyajlar ortaya çıkabiliyor. Hmm, asla yakışmadı. Çok kötü oldu. Olsun, okey. Daha fazla sürmeyeyim bence. Felaketle sonuçlanmasın. Hayal ettiğim gibi değilmiş bu bu arada. Bordo kahve tonlarında bir şey beklemiştim. Bunu daha fazla beğendim. Pigmentasyonlarını böyle ayarlayabilmenizi sevdim. Aldığıma pişman değilim arkadaşlar.